Almanya'da diploma denkliğine giden süreç. Almanya'da hemşire olarak çalışmak için mesleki denklik almak gerekiyor. iki bin yirmide başlayan nitelikli iş gücü göçü yasası ile Almanya, kalifiye sağlık çalışanlarına fırsatlar sundu. Hemşirelik gibi mesleklerde denklik tam veya kısmi olabilir. Tam denklik alırsanız doğrudan çalışabilirsiniz. Kısmi denklik alırsanız eksik alanları tamamlamanız gerekir. Best Jobs Germany ve Talents Country ile süreç nasıl işler? Başvuru ve mülakat. Talents Country'ye başvurup mülakatlardan geçiyorsunuz. Evraklar ve dil kursu. Evraklarınızı toplar, ücretsiz Almanca kursuna başlarsınız. İş görüşmeleri ve denklik. Almanya'daki işverenlerle görüşmeler sağlanır ve denklik başvurusu yapılır. B iki sertifikası ve onay. Almanca B iki seviyesini tamamlar ve denklik alırsınız. Vize ve seyahat. Vize başvurusunda Talents Country yardımcı olur ve Almanya'ya seyahatiniz düzenlenir. Entegrasyon ve destek. Almanya'ya geçtiğinizde bürokratik işlemlerde Talents Country size yardımcı olur. Kısmi denklik alırsanız eksiklerinizi tamamlayarak tam denklik kazanabilirsiniz. Başarı oranı yüzde doksan iki. Yani süreç hızla tamamlanır.